Merhaba arkadaşlar, Daima Türkçe YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Tanzimat Edebiyatında İlkler konusunu işleyeceğiz. Gelişmelerden, yeni videolardan haberdar olmak için de arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar, Tanzimat Edebiyatı başlamadan önce bir Tanzimat dönemi vardı. Aslında çok küçük nüansı var kendi arasında. Hemen onunla ilgili kısa bilgi vereyim, sonra ilklere geçeceğim. 3 Kasım 1839'da ilan edilen Tanzimat Fermanı ile siyasi bir döneme giriliyor. Şu yan tarafta gördüğümüz arkadaşlar, şu metin Tanzimat Edebiyatı'nın orijinal metnidir arkadaşlar. Orijinal metin. Şimdi padişah şurada vezirim diye başlıyor. Vezirim yani Sadrazam Mustafa Reşit Paşa'ya, Vezir Mustafa Reşit Paşa'ya bu metni yazdırıyor ve Mustafa Reşit Paşa bu metni okuyarak yeni bir dönemin başlangıcında etkin bir rol üstlenmiş oluyor. Evet, bu detayı da vermiş oldum. Arkadaşlar, Tanzimat Fermanı'nın diğer bir adı Gülhane Hattı Hümayunu'dur. Gülhane'de okunduğu için, saray bölgesinde Gülhane'de okunduğu için Gülhane Hattı Hümayunu diye bilinir. Öyle de bir özelliği vardır. Tanzimat Hareketi başta siyasi bir nitelik taşımakla birlikte kısa sürede sosyal ve kültürel alanda kendini hissettiriyor. Yani bizi ilgilendiren kısım daha çok edebiyat alanındaki değişim ve dönüşümler, etkileşimler arkadaşlar. Şimdi bu dönemde birçok yenilik oluyor. O yenilikler işte şiir, roman, hikaye, tiyatro alanlarında birçok alanda kendini gösterecek. Düşünce hayatında da yenilikler, kavramlar devreye giriyor. Sosyal hayatta değişiklikler var. Şimdi önemli bir bilgi. Bu sanatçılar aynı zamanda siyasi yönü olan kişiler, özellikle birinci dönem sanatçılar arkadaşlar, siyasi yönü olan kişiler bu yönüyle de fikirlerini rahatça söylemekten geri durmamışlardır. Evet. <clears throat> Şimdi Tanzimat Edebiyatı ile birlikte neler oldu? Değerli arkadaşlar, bu kısmı mutlaka ezbere bilmeniz lazım. Öğrenmeniz ya da bir diğer ifadesiyle ezberlemeniz lazım. Bu bilgiler olmadan sınava girmek de çok tuhaf yani. Bir şeyler eksik kalacak illaki. İlk çeviri roman, Yusuf Kamil Paşa'nın Fenelon'dan çevirdiği Telemak adlı eser edebiyatımızda ilk çeviri romandır arkadaşlar.
İlk yerli roman Şemsettin Sami'nin Taaşşuk-ı Talat ve Fitnat adlı eseridir. Bunların detaylarına ilerleyen videolarımıza geleceğiz. İlk tarihi roman Namık Kemal'in Cezmi adlı romanıdır. İlk edebi roman Namık Kemal'in İntibah adlı romanıdır. Sergüzeşti Ali Bey diye de öncelikle biliniyordu. Sonrasında İntibah olarak günümüze kadar geldi. İlk realist roman Recaizade Mahmud Ekrem'in Araba Sevdası'dır arkadaşlar. Edebiyatımızdaki ilk gerçekçi roman. Evet. İlk köy romanı Nabizade Nazım'ın yazmış olduğu Karabibik adlı romandır. İlk naturalist roman Nabizade Nazım'ın Zehra'sıdır. Hatta burada aynı zamanda neyi söyleyeceğiz biz? Psikolojik roman denemesi. Psikolojik roman denemesi. Yani bu bir deneme olarak kabul ediliyor. Edebiyatımızda ilk psikolojik roman Eylül romanı arkadaşlar. Devam edelim. İlk köy şiiri Muallim Naci'nin Köylü Kızların Şarkısı ki sınavda da daha öncesinde bu sorulmuştu. Detay bir bilgi gibi ama soruldu yani. Diğerlerini zaten söylemiyorum. Onlar sürekli karşımıza çıkıyor. İlk pastoral şiir Abdülhak Hamit Tarhan'ın Sahra adlı şiiri. Kafiyesiz ilk şiir edebiyatımızda yine Abdülhak Hamit'in Validem adlı şiiri. Kafiyesiz. Aruz ölçüsüyle yazılan ilk tiyatro Abdülhak Hamit Tarhan'ın yazdığı Eşber. Hece ölçüsüyle yazılan ilk tiyatro yine Abdülhak Hamit Tarhan'ın yazdığı Nesteren adlı tiyatrodur. Evet. İlk yerli tiyatro, İlklerin adamı diye kabul edilen Şinasi'nin yazmış olduğu Şair Evlenmesi'dir. Arkadaşlar bunların detaylarına geleceğim sonrasında. İlk uyarlama tiyatro, yani adaptasyon anlamında uyarlama, Ahmet Vefik Paşa'nın uyarlamasıdır. Molière'den çeviriler, yani ilk uyarlama tiyatro eserleriyle bilinen yazarımız Ahmet Vefik Paşa, Molière'den çevirileriyle daha çok biliniyor. Yine geldiğimde anlatacağım onları. Sahnelenen ilk tiyatro eseri Namık Kemal'in Vatan Yahut Silistre adlı oyunudur. Evet, şimdi gazetelere geldik. Edebiyatımızda ilk resmi gazete Takvimi Vakai'dir arkadaşlar. Ki Türkçe ilk resmi gazete. Şimdi bir de yarı resmi gazete var. William Churchill'e özel izinle çıkartılan gazetedir. Ceride-i Havadis. Bu yarı resmi.
Asıl bizim için çok önemli diyebileceğimiz gazete şudur. İlk özel Türkçe gazete Tercüman-ı Ahval'dir. Çünkü 1860'ta çıkarılan Tercüman-ı Ahval ile birlikte arkadaşlar Tanzimat Edebiyatı başlıyor. Yeni bir dönem, yeni bir edebiyat başlıyor. İkinci özel Türk gazetesi Tasviri Efkar'dır. Şimdi diğerinde Şinasi ile Agah Efendi beraber çıkartmıştı Tercüman-ı Ahvali. Bu sefer Şinasi tek başına çıkarıyor Tasviri Efkar arkadaşlar. Geçiyoruz. Yurt dışında çıkarılan ilk Türk gazetesi. Şurası ayrı olacak, onu da söyleyeyim. Yurt dışında çıkarılan ilk Türk gazetesi Hürriyet. Namık Kemal ile Ziya Paşa Londra'da çıkartıyorlar. İlk şiir çevirisi yapan şair Şinasi Tercüme-i Manzume adıyla onları bir araya getiriyor. Yani şiir tercümeleri anlamında Fransız şiirinden çeviriler yapıyor arkadaşlar. Yani şunu da söyleyelim. Şinasi 16 yıl kalıyor Fransa'da. Yani ilklerin adam olarak bildiğimiz Şinasi. İlk makale Şinasi'nin Tercümanı Ahval mukaddimesi. Yani Tercümanı Ahval gazeteydi. Mukaddime de ona bir bakıma giriş yazısı diyebileceğimiz bir ifade. Mukaddime giriş. Yani Tercümanı Ahval'i bir ön söz mahiyetinde, giriş mahiyetinde yazdığı makale. Edebiyatımızda noktalama işaretlerini kullanan ilk şair, ilk yazar Şinasi'dir. Nerede kullanıyor? Şair Evlenmesi adlı tiyatroda. İlk antoloji Ziya Paşa'nın Harabat adlı eseri. Divan Edebiyatı antolojisidir arkadaşlar. Divan Edebiyatı antolojisi. Zaten bundan dolayı Namık Kemal'le araları ayrılır. Yani araları bozulur. O da Tahribi Harabat'ı yazar. İlk mülakat örneği Ziya Paşa'nın Rüya adlı eseridir. Yani bu röportaj olarak da geçiyor ama tabii bugünkü anlamda röportaj değil arkadaşlar. Yani çünkü şu an röportaj herhangi bir yer ya da bölgeyle ilgili bilgiler vesaire, kişiyle ilgili bilgiler aktaran, fotoğraflarla, resimlerle desteklenen yazılar. Ama mülakat soru cevap anlamında. Ziya Paşa Rüya adlı eserinde beğenmediği, arasında iyi olmadığı sadrazamı padişaha şikayet ediyor. Onun azledilmesini istiyor. Gördüğü, yani bunu bir rüya formatında anlatıyor. İngiltere'de Hyde Park diye bilinen meşhur bir park var. Orada oturmuş rüya görüyormuşçasına yazıyor. İngiltere. Evet. Geçiyoruz arkadaşlar bunu da. İlk edebiyat bilgileri kitabı, Edebi Bilgiler kitabı Recaizade Mahmud Ekrem'in Talimi Edebiyatı'dır. Şimdi edebiyat öğretimi anlamında, edebiyat öğretimi, edebiyat talimi ifadesi şu ifadeyle çok da güzel uyuşuyor. Üstad Ekrem ifadesiyle. Çünkü Servet-i Fünuncular Üstad Ekrem diyordu Recaizade Mahmud Ekrem'e. Edebiyatımızda ilk atasözleri derleme kitabı Şinasi'nin Durubu Emsali Osmaniye adlı eseridir. İlk hikaye Ahmet Mithat Efendi'nin yazmış olduğu Letaifi Rivayat adlı eser. <clears throat> Evet. Letaifi Rivayat adlı eser. İlk eser. İlk macera romanı Ahmet Mithat'ın Hasan Mellah ve Hüseyin Fellah adlı eserleri. Polisiye yine Ahmet Mithat tarafından yazılan Esrar-ı Cinayet. Batılı anlamda ilk gezi kitabı Ahmet Mithat Efendi'nin Avrupa'da Bir Cevelan adlı eseridir. Batılı anlamda ilk öykü. Şimdi burada arkadaşlar batılı anlamda ilk öykü diyoruz. Diğeri Ahmet Mithat'ınki edebiyatımızdaki ilk öyküydü. Bu batılı anlamda ilk öykü Sami Paşazade Sezai'nin yazmış olduğu Küçük Şeyler. Evet. Batılı anlamda ilk eleştiri Namık Kemal'in yazmış olduğu Tahrib-i Harabat, Ziya Paşa'nın Harabatına karşılık. Batılı anlamda ilk anı kitabı yine Namık Kemal'in yazdığı Magosa Mektupları, Vatan yahut Silistre'nin oynanmasından sonra Magosa'ya sürgüne gönderiliyor Namık Kemal arkadaşlar. Sürgünde anılarını yazıyor. Batılı anlamda ilk günlük Direktör Ali Bey'in yazdığı Seyahat Jurnali. Evet. Yine ilk mizah dergisi Theodor Kasap'ın Diyojen adlı dergisi. Mizah dergisi olarak ilk. İlk dergi Münif Paşa'nın çıkardığı Mecmuayı Fünun. Belki biraz daha detaya girmiş olabilir bu dergi. Geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi bu ilklerden sonra bir de genelleme yapacağız. Şimdi şiirde nedir bizim için ilk olan Tanzimat şiirinde? Arkadaşlar biçim, yani biçim dediğimiz şey şekil. Nedir bu? İşte beyitler vesaire, tamam mı? Ya da işte kaside yazmalar, gibi. Biçim divan edebiyatı geleneğiyle örülüyor. Fakat konular ise yeni ve genişletilmiş konular. Yani ilk defa edebiyatımıza kanun, medeniyet, eşitlik, hürriyet gibi, vatan gibi kavramlar giriyor. ÖSYM arkadaşlar bir soru verir. Bir şiir mesela ya da şiirler şıklarda hangisi Tanzimat döneminde yazılmış olabilir diye sorar ki soruyor zaten. Siz neye bakacaksınız? Vatan gibi, hürriyet gibi, eşitlik gibi kavramlar var mı yok mu? Ona bakacaksınız. Geçiyoruz. Romanda neler var? İşte çeviri roman vardı zaten. Yusuf Kamil Paşa'nın çevirdiği Telemak, yerli roman vardı vesaire. Ama burada şunu söyleyelim. Romanlar teknik yönden zayıftır arkadaşlar. Zayıf yani kusurlu genel anlamda. Teknik yönden zayıf romanlar var. Çünkü bizim öncesinde romanımız yoktu. Ne vardı? Mesnevilerimiz vardı divan edebiyatında. Öykü, evet ilk öyküyü söyledik Ahmet Mithat'ındı. Sonra Sami Paşazade'nin Küçük Şeyleri Batılı anlamda ilk öyküydü. Tiyatroyu Şinasi'nin tek perdelik şair evlenmesini söyledik. Oynanan neydi? Vatan yahut Silistre'ydi. Makaleyi söyledik. Şinasi'nin Tercüman Ahval Mukaddimesi. Eleştiriyi söyledik. Namık Kemal'in Tahrimi Harabatı. Evet, bunlar bir bakıma tekrar gibi oldu. Şimdi gazetelerle ilgili biraz daha detaya da girmiş gibi olacağım. Şimdi 1831'de Takvim Vakayı çıkarıldı. Resmi gazete. 1831. Çok detay sorularda tarihe yer verebilirler. 1840'da William Churchill'in çıkardığı yarı resmi Ceride-i Havadis. Sonrasında 1860'ta Şinasi'nin çıkardığı Tercümanı Ahval arkadaşlar. Evet, edebiyat bölümü okuyan arkadaşlarımız, öğretmenlerimiz bilirler. Bunu tarihçiler de bilir. Burada Tercümanı Ahval yazıyor. Tercümanı Ahval. Şurada Havadisi Dahiliye, iç işlerinde olan olaylar gibi Tercümanı Ahval'in bir nüshası arkadaşlar. Osmanlıca. Evet. 1862'de Şinasi bu sefer Tasvir-i Efkar'ı tek başına çıkartıyor. Evet. Şimdi detay gazeteler de var. 1866 Ali Suavi'nin çıkardığı Muhbir gazetesi. Hürriyet, Ziya Paşa ve Namık Kemal'in çıkarttığı Londra'da gazete. İbret, Ahmet Mithat tarafından evet kiralanan bir gazete. Namık Kemal orada başyazar olarak görev alıyor. 1870. Tercüman Hakikat Ahmet Mithat Efendi'nin çıkardığı 78'de bir gazete. İkdam Ahmet Cevdet Paşa'nın, bu biraz detay bilgi tabii. Mecelle yazarı, kanun kitabı yazarı gibi. Artı kendisi tarihçidir arkadaşlar. Ahmet Cevdet Paşa, Tarihi Cevdet diye bir kitabı da var.
Evet arkadaşlar, Tanzimat Edebiyatında ilkleri değerlendirmelerimizle beraber aktarmış olduk. Bir başka konuda tekrar görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar, başarılar.